Audio Jungle.
Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Sirius serimizin yirmi yedinci bölümüyle karşınızdayım. yirmi yedinci bölüme bu artı altı Mithril Pauldron'u satarak başlayacağız. Bu bölümde çok item satacağız, öyle gözüküyor çünkü çok itemimiz var. yüz elli M'e bu Pauldron artı altıyı veriyoruz arkadaşımıza. Biz bunu on beş M karla satmış olduk şu anda. yüz otuz beş M'e denk geldi. on beş M karımız var. on beş M kar ederek başladık.
Biraz işlerimiz vardı. Dışarıdaydım. Çarımız da pazardaydı. Eve geldim. Bütün itemler çekilmiş. Helenet artı altıdan iki yüz doksan bir M gelmiş. Eagle Eye artı altıdan yüz yetmiş beş küsür M gelmiş. Saç'tan kırk üç buçuk M gelmiş. Mitril'den yüz kırk buçuk M gelmiş yine. Ve Miraç'tan yirmi dört M para gelmiş. Bunların kar marjlarını Anıl sol tarafa ekleyecektir. Ben bilmiyorum ne kadar aldığını ama bütün itemlerimiz satılmış. Üzerimizde hiç itemimiz yok.
Eve yeni geldim ben de şimdi. Artı yedi Dragon Ped alacağım. iki yüz on beş M karşılığında. Abim de tüm itemler bitti demiş ama daha bankayı görmemiş. Daha elimizde üç parça fabrik var. Artı yedi set var. Eagle Eye artı sekiz var. Tabi abim bunları görmemiş. Satılan itemlerin şimdi ben karını hesaplayıp yazacağım. Sizler muhtemelen görüyorsunuz ama iyi yani dışarıdaydık, abim açıklaması da yapmış. Bir geldik, itemlerin hepsi gitmiş. Ee, güzel bir görüntüydü yani, hoş olan bir görüntüydü. Şimdi hesaplamasını yapıp ben ekrana yazacağım. Hesaplamasını yaptım, açıklamasını da yapayım sizlere. Şimdi artı altı Helenet pazardan çekilmiş, üzerimize iki yüz doksan M para gelmiş. on M buradan bir karımız var, on M. Eagle Eye artı altı ve M S artı altı da çekilmiş. Buradan biz bastığımız için karımız doksan M. doksan artı on bir G B yaptı. S A S'ın karını hemen yazmayacağım. Çünkü üç parça fabrikle beraber almıştık. Bu üç parça fabrik satıldığı zaman S A S'ı da hesaplayacağım. Onu ben köşe bir not ediyorum şu anda kırk üç M diye. Artı altı pet çekilmiş. beş M oradan bir karımız var. yüz beş M bu şekilde kazanmış olduk. Bunu hanemize ekleyelim. Ve hem item toplamaya hem itemleri satmaya devam edelim. Dragon set artı yedi alacağız. on altı G B on M karşılığında. Rep artı bir set. Şöyle bir, iki, S T R basılı S T R, üç, dört ve beş. <clears throat> Seti on altı G B on M karşılığında aldık ve bu şekilde, ah, şunu da ver. Ebiskem'i de kırdıralım şimdi. Dragon setimiz var. Mitri setimiz var. Yani şu anda paramız ne kadar kaldı? Üstümde bir G B var. Başka da yok. Her şey bu üstümde gördüğünüz. Bir de ped artı yedi var üzerime taktığım.
iki set, üç parça fabrik, Eagle Eye artı sekiz ve bir parça ped var. Artı yedi setimizi satıyoruz. Şöyle teslim edelim arkadaşımıza. Set ama Mithril set. Daha Dragon set var. on bir G B yetmiş beş M karşılığında teslim ettim. Bize bu set on buçuk G B gelmişti hatırlayın. dört parça Dragon vermiştik ve seti almıştık. Şimdi yüz yirmi beş M karımız var buradan. yüz yirmi beş M karımızı ekleyelim. Eagle Eye artı sekiz satılacak şimdi. Ama karım çok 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 az. on üç buçuk G B almıştık. on üç nokta altıya satıyorum. on M gibi bir karımız var burada. Arkadaşımız kullanıcı, net bir şekilde görebilirsiniz. Hani yokladım ama parası bu kadar var. Verdim ben de. Şöyle göstereyim. Eagle Eye artı sekizin fiyatını aşağı çekmişler. Pazarda siz de bakıyorsunuz şu anda. on dört G B yirmi M pazarda. Adam bunu zaten vergisini düşse on üç nokta kaç yapıyor? on üç nokta yedi sekiz falan yapıyor. Hani ben de az bir şey indirim yapmış oldum. Verdim gitti ama adam da kullanıcı. O yüzden on M karla verdik Eagle Eye'ı. Dragon artı yedi setimizi sponsorumuz olan Marlboro Pazar'a satacağız. İsmet alıyor şu anda. Onun da müşterisi hazırmış. Direkt benden alıp başkasına verecek. Hani nasıl biz yeri geliyor item alıp direkt hemen satıyoruz ya. Yine şu anda arkadaşımız da İsmet de benden itemi aldı. Direkt arkadaşına satacak. Buradan bizim karımız net doksan M. Onu ekleyelim. Bu arada adam Expraptor Rep on iki ve hemen arkasında Rep on üç bastı. Güzel cesaret. Tam işe gidecektim. P M geldi Dragon Pet için. Biz bunu iki yüz on beş M karşılığında almıştık. Sattığımız rakamda gördüğünüz gibi iki yüz otuz yedi M beş yüz K teslim ettik. Buradan karımız ne kadar? iki yüz on beşe aldık. Ee, vallahi hesaplayamıyorum şu anda. Yazarım ben aşağı tarafa. Muhtemelen yirmi yirmi beş M arasında bir kar ettik. Onu ekleyelim. Şu üç tane fabriği pazara bırakacağım. İşe gideceğim ben de.
Şimdi dört yüz altmış beş M'e Helenet artı yedi alıyorum. Bu fiyatının bir tık üstü. Arkadaşımıza hayırlı olsun.
İşlerimden kaynaklı bayağıdır item alamadık. Hep otelle ilgilendim ben de. Şimdi toplu bir item alacağız. on dört G B kırk beş M teslim edeyim öncelikle. Ondan sonra hesabı da açıklayacağım sizlere. yedi Mithril set alıyoruz no rep. Artı sekiz M D ve artı sekiz V B alıyoruz. on dört G B kırk beş M karşılığında. Şimdi bunu bir alalım. Ondan sonra açalım hesap makinesini. Sete on bir G B otuz M dedik. Açıyorum hesap makinesini. on bir G B otuz M set arkadaşlar. Artı yedi Mithril set. Bunu aşağı aldık. M D artı sekize de yüz yirmi beş M dedik. on bir G B otuz M artı yüz yirmi beş. Yine artı, artı sekiz V B'de yüz doksan M'e gelmiş oldu. Aynen. Fiyatlarımız bu şekilde.
İşlerden kaynaklı oyuna hiç bakamadık. Hiç giremedim bile hatta. Piyasada kötüydü zaten. Şimdi e, yan çarımdan da kalan G B'lerimi de alacağım. Ve item toplamaya devam edeceğim. Şu an hafta sonu ve video yetiştirmeye çalışıyorum ben de bir yandan. Arayı kapatmak için tam gaz uğraşacağız. Aldım G B'leri üzerime. Şimdi devam edeceğim. Pazarda toplam kaç vereceğiz? on üç nokta on beş bir vereceğim. Eagle Eye artı sekiz için artı iki yüz elli daha koyacağım. Evet, bu şekilde Iron Belt ve Eagle Eye artı sekiz alıyorum. Fiyatlarını gördünüz zaten. iki buçuk G B Iron Belt ve Eagle Eye artı sekizde on üç G B on beş M karşılığında gelmiş oldu. Şimdi bu ikisini aldık. Bankamıza kaldıralım. Daha item alacağım. Ama itemle satmam gerekiyor. Çünkü nakitim az var. Şöyle Eagle Eye'ı bir koyalım. Iron Belt'te koyalım. Seti de şöyle bir dizeyim. Daha çünkü item gelecek yani. Arkadaşımız toplu satıyor itemleri bize. Paramı da alayım ben üzerime. altı yüz yetmiş M. Yine bir konuşayım arkadaşımızla. İtemleri toplu toplu almaya devam edeceğim. Artı yedi Mitri set bir tane daha alacağım. on bir G B karşılığında şu anda ama aslında on bir G B otuz M. Az sonra bu arkadaşımızdan George artı iki alacağım. Kok artı iki yani. Ee, o Kok artı ikileri alırken de üstüne otuz M daha ilave yapacağım. Yani kokları ben altı yüz yirmiden alacağım. altı yüz yirmi altı, altı yüz yirmi ama otuz M de bu setten ekleyeceğim. otuz M şu an borcum var yani bu arkadaşımıza. O da üstünde para doldu. E, relok atıp gelmesi gerekiyor. Parayı yan çarına bırakacak. Ben de o sırada nakit ayarlayacağım. Şu itemlerden iki üç parça satmam gerekiyor ki dual artı iki koku alabileyim. Bayağı item birikti şu anda. İki parça, iki tane setim olmuş oldu. İki, iki set oldu. Ee, bayağı item oldu. Şu anda satmam lazım. O sürede adam relok atacak. Kok artı ikileri alacağım geldiği zaman. Ama dediğim gibi şimdi kokları almak için hemen hızlı bir şekilde item satışı yapmam gerekiyor ki kok artı ikileri alabileyim. M D sekiz ile V B sekiz bir takipçimize gidiyor şu anda. İkisi adam kullanıcı. Biz üç yüz otuz M'e şu anda anlaştık. Vereyim öncelikle bu ikisini ben bu paraya. Eksi biz yüz doksan M V B'ye verdik değil mi? Eksi yüz yirmi beş M de M D'ye verdik. on beş M gibi bir karımız var. on beş M hanemize ekleyelim. Ve daha item satmaya devam edeceğim. Artı bir rep seti satıyorum. Az karla satıyorum. Niye? Çünkü kok artı ikileri alacağım diye. Yoksa bu fiyata vermezdim. Daha fazla kar eder çünkü buradan. Şimdi şöyle rep artı bir seti teslim edelim. on bir nokta altı karşılığında, yani on bir G B altmış M karşılığında rep artı bir seti satıyorum. Buradan karımız net bir şekilde otuz M. otuz M hanemize ekleyelim. Hayırlı olsun bu arkadaşımıza.
Şimdi dual artı iki koku alacağım altı yüz yirmi M'den. Bir de otuz M borcumu vereceğim. Paramızı hallettik. Şimdi altı yüz yirmi, altı yüz yirmi, on dört, kırk artı otuz M'de setten borcumuz vardı. on dört G B yetmiş M teslim edeceğiz. Ve dual artı iki kokumuzu da bu şekilde almış oluyoruz. Arkadaşımız oyunu bırakıyordu. Toplu bir şekilde itemlerini almış olduk. Çok bekletmedim. Çok az bir süre beklettim. Şimdi bankamızı açalım. Elimizdeki itemleri de görelim. Şöyle yedi no rep setimiz var. Iron Belt'imiz var. Kok artı ikimiz var. Eagle Eye artı sekiz ve artı yedi Helenit. Yani neredeyse bir okçu düzeriz şu anda. Koklar var, set var, İ B. Yüzüklerle nek eksik. Onun dışında bir okçu dizilir şu an. Vallahi var ya, aklım gidik gerçekten. Allah'tan ki adam tanıyor bizi. iki G B'yi geri, geri teslim etti. Kardeşim videoyu da izliyorsun. Çok teşekkürler. Ee, çok item aldım sattım. Kafam gerçekten gidiyor. Sen de gördün, fark ettin. Adam bana P M attı bak. Kardeşim fazla vermedin mi diye. Ben yoksa hiç farkında bile değilim. Bak fazla vermedin mi diyor. Ee, bu mübarek günde kardeşim teşekkür ediyorum. Sen de paranın bereketini gör. Kok artı ikiyi yine aynı adam alıyor altı yüz kırk M karşılığında. Seti sattığımız arkadaşımız alıyor. Bir tanesi kalıyor ya şimdi. Silver bar şu anda bozuyormuş. Az sonra bunu da alacak. Bozsun gelsin. Buradan bir yirmi M karımız oldu. Biz bunu az önce altı yüz yirmiye almıştık. Silver barları bozdu. Şimdi bu kalan tek artı iki koku da veriyorum. Yine aynı fiyat altı yüz kırk M. Buradan da aynı şekilde yirmi M karımız var. Bunu da ekleyelim. Hızlı bir sirkülasyon olmuş oldu. İtem aldık, item sattık. Karlı oldu. Hani şu anda ben hala sol tarafta ne kadar kar ettiğimizi göremiyorum hesap yapmadığım için. Ama sizler görüyorsunuz. Bence güzel gidiyoruz. on beş G B nakit paramız var. Bankada var mı? Yok. on beş G B şu an nakitimiz var. Artı altı Helenet alacağım. iki yüz yetmiş M karşılığında. Satılmazsa satamazsak yine sözüm olsun. Bu da artı yediye gitsin. Tirna ile göndeririz. iki yüz yetmiş M'e artı altı Helenet'te aldık. Bunu da itemlerimizin arasına envanterimize ekledik. Bir şey söyleyeyim mi? Tam item alacaktım. Bak şurada bir tane fake karakterimi gördüm. Ee, iki yüz on beş artı iki yüz on kaç yaptı? dört yüz yirmi beş M'e. Kafam gitti fake'imi görünce yine. dört yüz yirmi beş M'e kafalık ve pet artı yedi mitril alıyorum. Ve hemen şuradan da fake karakterime doğru gidelim. Evet bakın fake karakterim de burada. Erdeviren kaç tane koyulmuş? Bu karakter de yeni açılmış belli.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. on iki tane falan N var. Arkadaşlar. Yo, on tane N var. Ama bakın Erdeviren I'yı burada I'da fa- farkı var. Bu benimki I, bununki L. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Ben kimseden böyle para falan istemem. Ve klanım da kurulu. E adı altında E klanım var. Ve sekimde açık geziyorum. Böyle karakterlere sakın itimat etmeyin. Klanı görmeden de alışveriş yapmayın. Ben kimseye şimdi beş G B vereyim, on G B akşam gel al falan demem. Aklınızda olsun, bunlara düşmeyin. Yine item alacağım. yedi yüz yirmi M teslim edeceğim ben. Önce koyalım şöyle yedi yüz yirmi M. Ondan sonra fiyatları söyleyeyim. Artı sekiz I B beş yüz yirmi M karşılığında, yüz on beş M karşılığında Smite Hammer ve seksen beş M karşılığında da Ron's Rope alacağız. Yine ben toplayayım e, hesap makinesinden çünkü kafam dağınık olabiliyor. Yanlış da olabiliyor. beş yüz yirmi artı yüz on beş artı seksen beş. Aynen tamam, yedi yüz yirmi M karşılığında bu üç parça itemi almış olduk. Hızlı bir şekilde I B sekizi satıyoruz. on beş M karla beş yüz otuz beş M teslim ediyor arkadaşımız. Evet, on beş M karla I B'yi sattım. Alalı var ya kaç saniye oldu biliyor musunuz? Belki, belki elli saniye, belki yetmiş saniye, belki yüz saniye. Yani çok çok az oldu. Bu kadar kısa süre içerisinde on beş M kazanmış olduk.
Eagle Eye artı sekizimiz satılıyor on üç buçuk G B'ye. Buradan karımız kırk M.
Bunu on üç G B on M'e aldık. Aslında beklesek buradan bir yirmi otuz daha kar ederdik ama şimdi Hepa Raptor sekiz alacağız. Yine uygun fiyatlı bulduk. Hemen adamı çağıralım aynı yere, sol bankaya veya buraya gelsin. on beş G B on M karşılığında Hepa Raptor artı sekiz aldık. Artık buna da iyi teklif gelmediği sürece satmayız. Çünkü yavaş yavaş çarımızı dizeceğiz. Bu elimizde kalacak. Dursun. İyi teklif gelmediği sürece bunu satmayacağız.
Şimdi üç yüz kırk beş M karşılığında Eagle Eye artı yedi alıyoruz bu fiyatından. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Paramızı da bitirdik bu arada. Birazcık satış yapmamız gerekiyor. Karımız pazardaydı. Smite Hammer artı yedimiz çekilmiş. yüz yirmi üç M para gelmiş üstümüze. Anıl bunu yüz on beş M'e almış. Buradan sekiz M karımız var. Şimdi Iron Belt'i satacağım. Arkadaşı bekliyorum. Geldi. Hemen Iron Belt'i de teslim edelim. Anıl bunu iki buçuk G B'ye almış. Bunu iki yüz altmış beş M karşılığında arkadaşımıza satıyoruz. Buradan da karımız on beş M. Bereket versin.
Eagle Eye artı yedi bu arkadaşımıza şu anda gidiyor. Satacağız. üç yüz elli yedi M karşılığında gidiyor. Arkadaşımız farmcı, ihtiyacı var. Ben de ufak bir indirimimi yaptım tabii ki ona göre. Bu Eagle Eye artı yediden on iki M karımız var. Bunu abim almış akşam üç yüz kırk beş M'e. on iki M buradan karımız var. Bunu ekleyelim. Mithril Helmet Rep artı bir satılıyor iki yüz yirmi M karşılığında. Biz bunu iki yüz on M'e almıştık dün akşam.
Hatta yanında pet de almıştım iki yüz on beş M'e. Kafalık bize iki yüz ona geldi. iki yüz yirmiye gitti. on M de buradan ekleyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Dragon Set o kadar artmış ki. Bakın fiyatlarını görün. Yakından videoyu takip edenler, seri takip edenler fiyatları az çok öğrenmişlerdir. Bakın Dragon Bot altı yüz altmış beş M. Pet üç G B. Göğüslük altı yüz otuz beş M. Kafalık iki yüz yetmiş beş. Yani fiyatlar aşırı aşırı arttı. Hani bazen ben set aldığımda birazcık absürt rakam kar ediyorum ya. Hani atıyorum elli M kar edeceğime işte bir buçuk G B, iki G B kar ediyorum. İşte bu piyasanın değişik bir şekilde artmasından kaynaklı. Mesela şu anda ben set alamam. Hani alışım benim on beş on altı G B'ydi. Ama şu anda ben bu fiyatlardan risk yani. Ben bu fiyatları, e, verip de set almam açıkçası. Dragon set düşene kadar set almayı düşünmüyorum. Bu bölümde item alıp sattığımız yeter. İtem basma kısmına geçelim artık. Geç bile kaldık bence. Öncelikle elimde kalan itemlerimi bankaya bırakayım. Ve üzerime bir G B para alacağım. Aynen tam. Tam bir G B ile item basmaya geçiyorum. Neyle başlayalım? Mesela şu an Dragonlar, e, trend hemen satılıyor. Şöyle bakalım artı birler ne kadar da pazardaymış. otuz altı M var. Ee, ver hadi Dragon çekelim iki tane. Bir kafalık, bir tane de pet çekelim. Boost'u alayım ben. üç beş parçada yakmalık alayım. Ondan sonra artı üç yaptıktan sonra kayıt açayım. Bir tane V B aldım. Artı üç. Bunu yürüteceğim. Bir tane de, e, fabrik bot aldım. Artı yedi yakmalık olarak. Tek de yandı V B artı dörtte. Dragonlara geçelim. Artı dörtte bir tane daha yandı. Kardeşim geçer misin? Teşekkür ederim. Yani patır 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 senin şu an artı sekiz olman lazım yani. Artı beş tamam, hadi şu yakmalığı yakalım şimdi sekize. Yaktık. Dragon kafalı artı altıya gönderdim. Hızlı bir upgrade oldu. Ama bir tane artı altı çıkartmayı başardık. Kar. Az da olsa kar. Dragon Scale Helmet ne kadarmış artı altısı? Pazarda bir G B gidiyor diye biliyorum. Aynen bir G B gideri var. Artı üstümde iki tane de bus var. Yani yüz beş M, beş tane üstümde desen yüz on. Ee, yani beş on M kârdayız. Çok kâr değil ama tabii ki eksiye de gidebilirdik. Devam etsem mi diye düşündüm ama devam etmeyeceğim. Çünkü artı dörtte hem V B yandı hem de Dragon Pet dörtte yandı üst üste. Yani karakterin şansının çok iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden tadında bırakacağım. beş on M'de kârdayız yani eksiye gitmedik. Eksiye de bizi götürebilirdi. Ama tadında ben bırakayım diyorum şimdilik.
Bu videomuz yaklaşık iki üç gün kadar bir gecikti. Farkındayım ben de, sizler de farkındasınız. Hep yorumlarda çünkü görüyorum hani kardeşim video nerede, niye atmadın diye. Niye atmadım, atamadım. Hem benim kendi iş yoğunluğumdan kaynaklı hem de Sirius'ta pazarda bir durgunluk oldu. Bunun için kayıt alamadım ve video çıkartamadım. Ama bu arayı ben hızlı bir şekilde kapattığımı düşünüyorum. Ve sizlere özür niyetine iki adet dört yüz cash vermek istiyorum. Bunun için de yapmanız gereken çok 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 kolay. Instagram'ı karıştırmayacağım. Bu videoya like atıyorsunuz ve hala abone değilseniz kanalıma abone oluyorsunuz. Son olarak da Instagram kullanıcı adınızı yorumlarda bana yazın ki hani kazandığınızda ben direkt size D M'den dört yüz cash'inizi gönderebileyim. Bu şekilde hani çok öyle şart koşmak istemiyorum. Çok kolay, tekrarlıyorum. bir. Abone oluyorsun kanalıma, YouTube kanalıma. iki. Like atıyorsun videoya. üç. Yorumlara Instagram kullanıcı adını yazman yeterli. O da niye? Kazandığında D M'den sana cash'ini gönderebileyim diye. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.